Prenses Diana, tam adıyla Diana Frances Spencer, bin dokuz yüz altmış bir bin dokuz yüz doksan yedi, İngiltere Kraliyet ailesinin en ikonik üyelerinden biridir. Halk arasında Halkın Prensesi, The People's Princess olarak anılmıştır. bir Temmuz bin dokuz yüz altmış bir'de İngiltere'de soylu bir ailede doğdu. bin dokuz yüz seksen bir'de Prens Charles ile evlenerek Galler Prensesi unvanını aldı. Diana, AIDS farkındalığı, mayın temizleme çalışmaları ve evsizlere yardım gibi birçok insani çalışmaya öncülük etti. Özellikle AIDS hastalarıyla el sıkışması, toplumdaki önyargıları kıran bir hareket olarak tarihe geçti. Prens Charles ile olan evliliği zamanla sorunlu hale geldi. bin dokuz yüz doksan altı yılında boşandılar. Diana, boşandıktan sonra da halkın sevgisini kazanmaya devam etti. otuz bir Ağustos bin dokuz yüz doksan yedi'de Paris'te seyahat ederken bir araba kazasında hayatını kaybetti. Ölümü tüm dünyada büyük üzüntü yarattı ve çeşitli komplo teorileriyle tartışılmaktadır. Diana, sıcak kişiliği, yardımseverliği ve cesaretiyle hala büyük bir ilham kaynağı olmaya devam ediyor.